Denizlerde 1 Eylül 2021'de başlayan av sezonu 15 Nisan Cuma günü itibariyle sona erdi. Yasak öncesi denize açılan balıkçılar bu dönem için son kez ağlarını atarak Akçakoca Limanı'na yanaştı. Sezonun son balıklarını tezgahlara gönderen balıkçılar av sezonunun sona ermesiyle birlikte ağlarda onarım çalışmalarına başladı. Avlanma döneminde birçok zorluklarla karşılaştıklarını belirten balıkçı Hasan Başaran şöyle konuştu.
Benim adım Hasan Başaran. Balıkçılık yapıyorum.
Hasan abi, Tarım ve Orman Bakanlığı Ukrayna'daki savaşta mayınlardan sebebiyle avcılığı yasakladı, durdurdu. Nedir durum?
Şimdi biz zaten küçük balıkçıyız. Bizim şu anki balıkçılık faaliyetimiz olmadığı için bizimle ilgili pek bir sıkıntı olmadı. Ama büyük balıkçıları etkiledi veya etkilemedi. Onlarla ilgili bir şey söyleyemem.
Önceden barınak daha dolu olurdu sezon, avlanma sezonu olduğu zaman. Şimdi niye boş peki?
Şimdi 15 Nisan geliyor. Av yasağı dönemi başlıyor. Havaların lodos gitmesinden dolayı balık biraz dağınık. Mazot pahalılığından sebep arkadaşlar biraz yavaş hareket ediyorlar.
Yani açılmıyorlar diye.
Yani açılmıyorlar.
Peki balık fiyatları ne durumda? Yani denizde balık var mı?
Ya denizdeki balık durumu şu an zayıf. Dediğim gibi hava şartlarından dolayı. Balıkçılıkla ilgili çok sıkıntı var. O artık nasıl giderilir, nasıl anlatılır? Bununla ilgili ne desem?
Nedir abi sorunlar balıkçılığın? Şu an ne sorunlar var?
Ya balıkçılığın sorunları bir, balıkçılıkla ilgili avlanma yasaklarına düzenli uyulmaması, koruma kontrol şubenin bilinçsiz kural koyması. Onunla ilgili bir dünya sıkıntı var.
Siz de bugün ağ örüyorsunuz herhalde. Ağları açıyorsunuz.
Biz evet ağlarla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Ağ fiyatlarının çok artmasından dolayı elimizdeki eski ağları güncellemeye çalışıyoruz.